Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Noob's Jump e, High Jump Per Difficulty Chart'ı oynayacağız. Yani oyunda her bölüm atladığımızda gördüğünüz gibi yani nereye gittiği belli olmayan yerlere gideceğiz. Yani zorluğa bakıyoruz zaten, yani tepeye kadar gidiyor maşallah. O zaman devam edelim. Evet, ilk bölümler gördüğünüz gibi aşırı kolay. Hiç böyle zıplamaya gerek yoktu. Tabii bundan sonra zıplamaya ihtiyaç duyacağız. Şöyle hemen zıplayalım. beş saat, beş buçuk, altı, altı buçuk, yedi çıkılıyor abi. Bayağı kolay çıkılıyor yani. Ama herkes yirmi dört veya yirmi üçte. Demek ki zorlaşıyor gittikçe. Şöyle hadi on saat. Ee, şöyle Şöyle çıkılıyor mu? Böyle çıkılmıyor. <clears throat> İnat ettim, çıkacağım, çıkacağım, ulan çıkacağım. Çık, çık. İnat ettim. İnat. Aga yirmi bir. Ama wall hop yapacağız mı ya? Aga wall hop yapalım da oyunda wall hop yok. İlla böyle zıplamamız lazım. Ama diğer bölümler nasıl geçeceğiz lan? Allah Allah, bir kişi çıktı ama hadi çıkarım ben. On buçuk. Bir kişinin üstüne çıkmam ama. <laughs> Bir kişinin üstüne çıkıp çakallık yaparım. Ee, çık. Çıkacaksın. Çıkacaksın. Çıka çıka çıkacaksın. Çıkarım ben. Aa, çıktım vallahi, nasıl çıktım ben de bilmiyorum. yirmi ikiye geldik. yirmi üç. yirmi üçten sonrası sıkıntı. Şuralar sıkıntı yani oyunu bitiremeyebiliriz. Düşeceğim vallahi düşeceğim. Abi on bir saat nasıl yapılacak? Aa dur lan, çıkıyordum vallahi. Sanki az önce çıkıyor gibi oldu. İlla böyle zıplamak lazım yani oyunda. Başka bir amaç yok. Şöyle ay, inat ettim, çıkacağım vallahi. Şöyle çıkalım. <laughs> ne, ne diyorlar lan? Hanof. Hanof kim lan? Hanof kim? Dalga geçiyor bizde kim? Yani böyle garip garip şeyler yapıyor. Bak bak emojilere bak. Hanof. Hanof. Aga yirmi birinci stage'de ha, yani şey atıyor. Aga bu nasıl çık? Tekte çıktı lan adam. Gördünüz mü Bacon'ı? Abo nasıl? Şöyle. Dene biraz. Dene. Dene. Bacon tut beni.
Aga nasıl çıkacağım ben? Alo, hani hani çıkma gibi bir heves. Dur ben bir bug kullanacağım. Dur lan. Yok dur, nasıl yapılıyordu? Yok olmuyor abi, bozuk vallahi, ben böyle yapmayacağım. <laughs> Aga nasıl çıkıyor? Ha, aşağı düşürmüyor. Tamam, ben böyle. Kardeşim çıkacağım mı hani? Hani çıkacağım. Arkadaşlar oyun bozuk. <laughs> Dur inat ettim. İnat ulan ulan. O çıktım lan. Vallahi çıktım ha. <laughs> Diye böyle. <laughs> on bir buçuk stat. Ne kadar ediyor? Şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Tabii bir şurada yarım var. on bir buçuk. <laughs> Biraz oyunu lag mı yapmak lazım acaba? Aga çıkacağım ya. Ben çıkacağım. İnat ettim. Çıkılmıyor. Vallahi çıkılmıyor ya. Vallahi inat et. Vallahi çıkacağım ben. İnat ettim. <laughs> Ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum. Lan. Abi nasıl tek de çıktı ya? Aga böyle yapılmaz ki ama. Olmuyor ki. Oğlum nece konuşuyor ki bunlar, anlamıyorum. Aha mobile. Anlamadım. Aga biz burayı ne yapacağız? Hani geçeceğiz bir bir, bir hadi. <laughs> Diye böyle ıkınırsa fake oldu. Ama yani yirmi dörtten sonra bunu geçen varsa yani uzaylı. Bakayım. Geçen var. İzlemek istiyorum F K S. İzlemek istiyorum abi seni. Nasıl yapıyorsun? Seni izlemek istiyorum abi. Nasıl yapıyorsun? Usta bana yol göster usta. F K S nerede lan? Ha. Aa, aşağı arkaya gelmiş. Çakal. Çakal diye böyle. Biz burada debelleşirken o arkada. Aga burayı nasıl yaptınız ya? Aa. <clears throat> Aga wallhop. Aga wallhop değil. Ne o zaman? Aga ne yapacağız burada?
Bak buradan taktik yaptı. Space'e basılı tutuyoruz. Aa şöyle bir şey mi lan? <clears throat> Oha! Abi ben bir zekiyim ya. Ben dahiyim ya. He, şimdi nane yedik. Nane yedik burada. on iki stat. Bir de geçiyormuş şurayı ne güle. Aga iki kişi niye ara yirmi beşinci stage'e geldi ya? Ulan. Aga vallahi ben de geçeceğim ha. Hadi. Aga az önce çok yakındı. <coughs> Hadi. <coughs> Aga on iki buçuk stadı geçemem ben herhalde. Bu geçen uzaylı arkadaşlar. on üç stat diyor oğlum. Aga bunu geçemem. Bunu, aga bunu uzaylı <laughs> yani. Aa, bir dakika oyun kasınca olur galiba. Lan yapacağım lan. Arkadaşım olmuyor ya. Vallahi olmuyor ya. Sinirim bozuldu. Vallahi sinirim bozuldu be ya. <laughs> Diye böyle. Hadi lan. Hadi. <laughs> Diye böyle. <laughs> Aga on üç buçuk stat yani yirmi altıyı gören var mı? Yani on üç stat. on üç stat'tan sonra on üç buçuk. En üstte ne yazıyor? Congratulations. Congratulations you beat high jump per difficulty chart obby. O obby'yi bitireceğim arkadaş. Ben inat ettim. Aha! Abi vallahi geçiyordum. Aga arada oyun kasıyor. Kasınca yapabiliyorum sanki. Ama nasıl öyle kastırtırabilirim? Hmm, düşünmem lazım. Hmm. Aga arada oyun kasıyor gibi oluyor ama kasmıyor da yani, anlamadım ki. Aga <laughs> ağlayacağım ya. Hadi on iki buçuğu geçtim abi, on üç yapmak imkansız. Zaten ben bunu kaç defa deneyeceğim ya. Aga oyun kasarsa yani böyle bayağı zıplıyor gibi geldi ama yani çok da işe yaramıyor. Dur ben şöyle deneyeceğim. Aga bir şey yapıyorlar ya.
Abi dur. Ya <laughs> ne biçim ne ya. Of of vallahi hiç uğraşamayacağım. Neyse e, yani geçelim, geçemiyorum. Geçemiyorum dedim. Az önce geçecektim neredeyse. Aga birazcık daha zorlasaydım belki geçerdim ama. Yani gördüğünüz gibi geçilmiyor. İmkansız. Aga bunun belli bir uzaklığı var da ben onu ayarlayamıyorum. Aga vallahi neyse hiç uğraşamayacağım. Ka yani hiç uğraşamayacağım valla. Bir kişi de çıktı gördüğünüz gibi. Yani bayağı zor artık burayı geçmek. Gördüğünüz gibi geçemiyorum artık, uğraşamayacağım valla. Bunlar da burada debelene dursun. Neyse izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda kendinize İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Like ve abone olmayı unutmayın. Yorum da atın tabii ki. Yorumlar bana en büyük destek kaynağım diyecektim. Allah belanı versin ya. Aga on üçüncü T on üç. Aga yani videoyu bitirirken mi ya? Abi videoyu bitirirken mi ya? Apu yani. Of of neyse, izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Like ve abone olmayı da tabii unutmayın. Yorum atarsanız en büyük destek kaynağı olmuş olursunuz bana. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.